Course I wore a condom.
Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde uzun süredir gene çekmediğimiz bir seri Çevik Kuvvet, çok bekliyordunuz. Ee, e, daha önceki videomuzda Toma'yı değil de farklı Almanların M A N marka bir tane çok amaçlı böyle gene biber gazı falan atan bir aracı vardı. Onu kullanmıştık, hoşuma gitmişti. Ee, Toma'yı çok istediniz. Şimdi de bir de Toma ile çekelim dedik. Toma'yı zaten çoğunuz bilir. G T A beş Mods'ta mevcut. Yapımcısı T R Player. Eline sağlık tekrardan. Ee, ufak tefek düzenlemeler yaptım araçta işte biraz. Harici aynı işte Toma, bildiğiniz Toma <laughs> yani. İtfaiyenin yerine geçiyor bu. Ee, başka bir aracın yerine koydu. Handling problemleri yaşadığı için gene itfaiyede şu an. İtfaiyenin yerine koyduk. Ee, uzun süredir niye çekmiyorduk? Uygun görevler yok şimdi. Çok fazla bu tarz görevler çıkmadığı için yani tek bir çağrı paketinde var gene aynı görevler. Uzun süredir de çekmedik. Farklı bir update de gelmedi. Mecburen gene dedim madem Toma'yla çekelim. Diğer <laughs> videoda kask filan bir şeyler de eksikti.
I feel like I'm living in paradise. You know what I'm saying?
Ne oldu ablam, ne söyleniyor? Neyse, lafı uzatmadan haydi geçelim. Şimdi iki kişi var burada. Diğer tarafta toplayacağım ekibi. Toma'ya iki kişi binebiliyor çünkü. Atla bakalım. Toma'mız böyle işte, bastım mı koyuyor böyle, dağıtıyor ortalığı. Neyse hadi bakalım başlayalım. Evet, şimdi ihbarımızı aldık. Olay yerine doğru gidiyoruz. Bakayım. Almadığımız, daha önceki çektiğim videoda gene aynı ihbar paketini kullanıyorum. Wil-, Wilderness Callout. Ee, onda yapmadığımız birkaç tane ihbar vardı. Onları kullanıyorum şimdi. Dediğim gibi pek fazla olmadığı için bu tarzda ihbar modları, o yüzden sıkıntıya giriyor. El yapımı şeyler devreye giriyor. İşte kendin hazırladığın şeyler de olabiliyor. Operasyonu da o şekilde yapmıştım jandarma için. Yani benzeri şeyler olacak yani bu gidişle. Başka yapabileceğim bir şey kalmıyor çünkü. Neyse dur bakalım. Olay yerine bir gidelim. Toma'mızın içi böyleymiş.
Aç abicim, aç yolu aç. Sulayacağım bak şimdi hepinize. Abicim. Hiç de yol vermiyorsunuz he. Ne oluyor lan? Otoban girişini kapatmışsınız bir de ya. Selamünaleyküm. Vallahi ben bunu unutur ezerim şimdi ha. Bak herkes jopla hazır bekliyor. Hadi dövelim diye. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Buna konuşacağız. Dur şu trafiği de bir kapatalım. Ortalık karışmasın. Şimdi dayıyla konuşacağız. Ne yapacağımızı seçeceğiz gene. Hiç lafı uzatmadan ben direkt biber gazıyla bunları döşüyorum. Bir yandan da suyu veririz. Ama destek çağırayım ben. Buraya bir desteği toplayayım. Aracı ayarlayalım. Evet, destek çağırmadım. Aracımızı getirdim. Buraya Sprinter'ı koydum. Birkaç kişiyi gözaltına alıp onları da merkeze götürmeyi düşünüyorum. <laughs> Bakayım sağ kalan olursa. Ee, diğer birkaç tane de işte çevik koydum buraya laf olsun diye. Onlar bir şey yapmayacak. Gençler. Bak bak her hareket yapıyor oradan. Yani ben şu Toma'yı gördüğümde direkt uzarım aslında ama. Siz bilirsiniz şimdi, dur bakalım. Evet. Kaptan söyle bakalım ne yapıyorsun? Ne olsun be, işte geldik sulamaya geldik ortalığı. Bir su isteyen varmış herhalde, susamışlar. Dal direkt dal. A- ağacıma. Yolla gazları yolla. Oo dur lan, bize değil. <laughs> Fırlat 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 fırlat. Fırlat. Biraz da sulayayım şunları. Uuu uu, bak fişek atıyor, fişek atıyor. Kim o? Çık. Aa yanıyor lan, adam yanıyor. Dur dur, vur abi, vur kafasına. Lan adam yandı adam. Çekil çekil lan, adam yanıyor. Allah kahretmesin lan, polisleri yaktınız. Gel sulayayım sizi lan. Fişekçi. Ulan. <laughs>
Ambulance.
Ambulans çağır şuraya.
Assistance required on Great Ocean Highway.
Fişekçi. Ulan fişekçi. Vur lan vur. Vur patlat.
Ulan yandı bizim adamlar da yandı lan. Kim kaçıyor mu halen? Hadi ambulans yolla, ambulans.
Needing backup!
Ambulans yolla buraya.
Ambulance. Assistance required in Pacific Bluff.
Söndür abi, söndür onu. Bak biri aldı başını gidiyor. Abla söndürsene şunu. He söndür tamam. Dur bakayım şu yukarıya gidiyor, topukladı bir onun peşine takılayım. Oğlum dönmüyor lan Toma. Nerede lan? Hani kimi kovalıyorsun oğlum? Aman görünmez adam kovalıyor bunlar. Yine crash yemiş herhalde bir şeyler. Tamam sıkıntı yok. Çekil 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 çekil. Yani bu kadar. Suyu sıkıyoruz, dağıtıyoruz, ortalığı bitiyor. Keşke daha uzun bir şeyler olsa. Dur şimdi alıyorum abi ben onları, sen merak etme. Trafiği salmadık diye mi gelmiyor bunlar ya? Gelin lan. Adamlar öldü lan. Şşş, kalk lan ayağa. Şşş. Niye vurmuyor lan buna bu? Heh. Kalk. Uuu. Bak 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 kafama vuracakmış. Bir de kafama vuracakmış bir de. Patlatırım ben öyle. Oğlum adam yok, siz görünmez adam kovalıyorsunuz. Yat aşağı lan, yat aşağı. Hiç istifini de bozmuyor. Sen kime atıyorsun abi? Ölmüş abla, ölmüş, tamam. Çok kızmışlar bak. <laughs> Narkotik çıktı o diğerinde. Abicim şuraya baksanıza, nerede bu ambulansçılar? He. Tamam aynen aynen, ona, ona bak. O benim şey partnerdi ya, kurtarın onu ya. Uf ben kurtaramadım, öldü bu. Ama benim partnere ne oldu göremedim, tam ortaya bakıyordum. Bir yangın çıktı, yaktılar adamı bir. Kalk lan.
Police, let's see some hands up!
Yat yere yat. Adamı bir yaktılar. Üstünden bir de ben geçtim herhalde. Dur dur dur, sıkma yeter. Allah kahretmesin <laughs> dur. Lan yeter dur. Oğlum atma lan. Dur yeter. Lan atma atma. Dur dur. Götürüyorlar hastaneye, tamam. Ya oğlum ya, benim partner gitti ya. Dur bir ben müdahale edeyim de.
Oradan da he, oradakini de alıyorlar hastaneye. Başka? He, bir kişi, onu da ben vurdum kafasına. Kalkar o da bir şey olmaz. Dört kişi gözaltımız var herhalde. Kankam kalk hadi, kalk, bırakma beni. Pardon. Ne oldu? Biri iyileşti, biri iptal oldu. Hangisi iyileşti? He, onlar iyileştirdi benim jopla vurduğumu. Dur be, bitti be, bitti be. Sıkıp durma be. Dispatch code four. Gel gel gel, gitme.
Attention all units. Code four. No additional officers needed.
Yat aşağı.
L S P D!
Yat, siz gözaltısınız. Dur ama bak, code four dedik, trafik açıldı. Bekleyin. Sen de gel. Gelin Sprinter'ı alayım hepinize. Gitti benim kop ya. Gel buraya gel.
Assistance required on West Eclipse Boulevard.
Toplatalım bari. Toma'yı getirin biriniz. Şunları Sprinter'a yüklüyorum ben. Şuradan bırakacağız. Koy bunu da buraya. Atla. Bırak içeri. Dur lan dur dur oğlum ya. Cen cenaze. Birini almaya geliyorsunuz. Gelirken on kişiyi öldürüyorsunuz ya. Tamam şunu da alalım. Gel lan. Yürü kalk. Namussuz seni ya. Kalk. <laughs> Yürü. Şimdi yok döveceğim normalde yere düşüp ölmese. İki şamarlayacağım bunları da şamarlatmıyorlar hiç. Arkaya bindiremiyoruz, bindiremiyoruz. Öne koyacağız herhalde. Yok salmayacağız adamı ya. Gel şöyle. Dur lan dur dur. Hayda bunu şey yaptık. Neyse. Dur lan. Heh bin. Beynini yaktım gene. Hadi abi binin ya, gideceğim ya. Atla şuraya. Uğraştırma beni. Bin. Sen de gel.
Report. All units respond.
Sen de öne bin.
Code ninety-nine emergency.
Gang atak mı?
Me? Well, I like any kind of wine, I guess.
Dur be abi, daha elimdekiler bitmedi ya.
I'm not that big a drinker.
Kaçan kaçtı. Bunlar yerde oturuyordu. üç tane gözaltımız var.
Sure thing, sir. I'll go get it now and meet you back at the office.
Bizim eleman gitti.
Bye.
Sal trafiği. Şunları ben götüreyim. Merkeze bırakayım bunları. Toma'yı Toma'yı ne olacak lan? Neyse dur bakayım. Yok olur zaten kendi. Sprinter'ımızın içi böyle. Bunlar ters kelepçe takılsın böyle. Arkaya binmiyorlar. <laughs> Mecbur öne koyduk. Şunları merkeze kadar atalım. O abla abla şey yapmasaydı, düşmeseydim onu bir onu da alacaktım. İyi fişek attı. Yaktı herkes manyak karı. Yani ihbarlar bu kadar oluyor. Aksiyon iki dakika, kalanı uğraştırıyor. Aç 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 aç. Aç yolu. Aç yolu aç. Aç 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 aç. Uh, kafayı vurdu vallahi. Aç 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 aç.
Any unit in the central area. We have a civilian requiring assistance.
Lan <laughs> atlamayın, ezileceğiniz lan. Hop siviller. Ne yapıyorsun lan? Bana mı salça olacak dedim. Tamam, şuraya teslim edelim bunları. Söyle bir memur alsın bunları. Üçünü birden getiriyorlar mı? Biri benim başıma kalacak gibi duruyor ama. Yo, kendileri gidiyorlar herhalde. He, memur geliyor, tamam. Üçüncüsü? He, iyiymiş. Tamam, geliyor. İki tane geliyor genelde de. Tamam. Evet, bu ihbar böyle bitti. Sprinter'ı çekelim aşağıya.
Evet, şimdi bir ihbarımız daha var. Farklı gitmediğimiz yerde. Bu sefer kaç kişiyiz? üç, altı kişiyiz. altı kişi bir arabaya dolaşacağız. Toma'yı orada çağıracağız. Bakacağız, Toma'ya da çok gerek olmuyor aslında. Zaten bir saniyede dağılıyor. Su sıkmaya bile şey kalmadı. Bak gördüğünüz gibi daha şey iki olayda, bir önceki olayda. Yani gaz yetiyor aslında da. Neyse atlayın gençler, haydi haydi haydi. Toplaş toplaş toplaş. Bak ikisi çok şekil biniyor ha. Normal dört kişiye bak. Tutunuyor öyle kapılara. Hadi bakalım. Ama <laughs> kapılar kapanınca öyle eli içeriden şey yapıyor. Yapacak bir şey yok. Neyse gelsinler de. Aç kapıyı vezirgen başı. Nerede? Açan yok ki. Lan bunlar çarpıp düşmesin diyecektim. <laughs> Düştü. Atla kanka atla. Gel lan. Hayda, adamların şeyini bozduk ya. Üstten çıksaydık keşke. Gençler pardon. Hadi bir daha. Bir bir daha. Hadi. Tamam mı? Hadi bakalım. Ellere dikkat. Haydi bakalım gidelim şuraya. Mercedes'in işi var gene. Önümüzde demirlik var işte. Taş maş molotof bir şey gelirse diye. Dur dışarıdan süreyim de. Vallahi bizim adamları kaptırırım taktırırım şimdi yere fırlarlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan bu nasıl yol verme tarzı? Aç yolu, aç yolu. yüz bir devam et, yüz bir. yüz bir devam eder mi kamyoncu? Ay bakayım. Nerede? Arenanın önünde.
Ne oluyor orada? Sivil araç var.
Are you crazy? Jesus Christ!
Patron dur dur. Selamünaleyküm. Bak sana bir adam ordu adam yığdım buraya işte. Söyle bakalım ne yapıyorsun? Ama bizimkiler bunlara şimdi silahla girişmesin direkt ya.
Hello.
Hello patron, söyle. Şimdi bekleyip görelim ne yapacaklarını diyor. Ya gider mider şimdi, bir de aksiyon olmuyor. Dal. Dal. Fırlat.
Oh, shit!
Dur lan dur, gene bir saatte kal lan. Uh pardon abi, pardon pardon. Biz kendimizi zehirliyoruz anasını satayım. Lan lan. Uh, uh, bak nerede o fişekçi, bu sefer ben döveceğim. <gasps> Yandım yandım yandım. Yandım. Fişekçi. Uh, uh, lan fişekçi yakıyor beni. Lan döv şunu. Lan döv. Fişekçi. Uh, uh, vur vur vur. Fişekçi. Dur dur. <laughs> Oğlum hızımı alamadım ki. İki şey birden gidiyor. Lan yangın tüpüm yok mu? Tüp yok mu tüp? Tüp yok. Allah kahretmesin. Yandı yandı karı, yandı karı. Oğlum kime silah sıkıyorsunuz lan?
Ambulance. Assistance required in the Maze Bank Arena.
Kime ateşliyorsun oğlum? Lan birbirinizle niye çatışıyorsunuz? Kafayı yediler ya. Lan dur dur. Lan dur. Allah kahretmesin. Adamları vurun adamları. Lan güvenlikçiye de sıkıyorlar. Lan dur oğlum dur, ortalık karışık zaten, dur oğlum. Ben de gaz bombası alıp duruyorum içeri. Dalın lan. Ya dur abi sen de dur, ortalık karışık ya. Ya güvenlikçi ne yapıyorsun oğlum? Dursana dur. Ne kit mi vereceğim bana, ver. Allahümme salli ala, bitmiyor lan. Oğlum bizden bizden, Allah sizi kahretmesin. Abi dur abi, ortalık zaten karışık ya.
Yok gitmiyor bizim abi. Ben vuramıyorum ki işte, dostu olduğu için. Bizimkiler kafayı yedi. Adamdan silahı da yok, ne yapsın? Şeyle karşılık veriyor. Lan dur yeter. Ya abi ölüyorsan ölsen de bak. Kafam şişti. Adamları tutuklamıyorsunuz, geliyorsunuz bizimkilere şey yapıyorsunuz ya. Kalk sen de kalk.
Police! Hands up now!
Yat aşağı.
one eight seven was not their lucky number.
Bayağı kişiyi bayılttık ha.
Come on, people, let's do it.
Karıştırdınız ortalığı ya.
Stop! Police!
Kalk.
L S P D! Freeze!
Kaç kişi kaldı ki? Dört kişi mi kaldı? <laughs> Dört kişi kaldı geri. Ama fişekçiye bak ya. İki defa yaktı herif beni ya.
L S P D! Don't make me shoot you!
Yat yere yat.
Oh, could be worse.
He, sağlıkçılar da götürüyor bir yandan. Kurtarabildiğini kurtarıyor. Ne oluyor gene? Oğlum sizi bir daha çağırmayacağım ha. Harbi diyorum.
Oh, man, qué desastre.
Got you!
<laughs>
Police! Let's see some hands up!
Abi yat sen de. Kafayı yedi bunlar.
You're gonna die! Give up! You sur-
Dur lan dur.
It's a wrap, bro. They're gone.
I need some damn backup, man!
Çağır şuraya. Aldıralım şunları. Transport.
Roger. Transport required.
Let's go, rápido, rápido.
Dayının üstüne de bir arayalım.
Man, this is awful. Give me a chance.
Ha, bir şey çıkmadı. Bu bizim adam nasıl öldü acaba? Güvenlikler sıkmıştır. Lan karma karışık ettiniz ortalığı ya. Eee, bir siz eksiktiniz.
Se acabó. They're gone, bro.
Tamam dağıt. Dağıt burayı dağıt. Topla.
Code four.
Move quickly, people.
Tamam mı? Hadi bakayım.
I really, really need
Evet. Şimdi oranın işini bitirdik. Bizden bir diyordum da iki adam mı? Üç adam mı ne yok olmuş. Bir kişinin öldüğünü gördüm. Diğerleri herhalde yine kayboldu. Bir şeyler oldu. Şimdi dediğim gibi pek fazla da o tarz ihbarlar kalmadığı için dedim bir normal devriye yapalım bir de çevikle. Varsa gideceğimiz ihbarlar onları yapacağım şimdi. Bir tane kavga ihbarımız var. Bir kavgaya bakacağız şimdi bakalım. üç şahıs dediler. Silah bilinmiyor. Silah kullanıp kullanmadıkları. Yumrukluysa güzel, biz de joplarız. Şşş. Lan dağılın lan. Gel buraya gel, kaçma. Kaçma gel. Uf, fişek de gelmiş lan. Şuna fişek atayım mı lan? Uf. Adam yandı lan. <laughs> Ben bir seferde ölmemiştim. Ölmezsin ölmezsin kalk. Lan öldürdük mü adamı? He ölmedi ölmedi. Yat aşağı yat. Baktım fişek gelmiş, dur bir deneyeyim dedim. Bana attılar, ben de atayım ya. Ne kapışıyorsunuz lan? Oğlum adamı niye boş bırakıyorsunuz? Bir kişi daha vardı, uzadı mı o? Diğer namussuz uzadı bak. G B T sorgu yapayım şunlara bir. Sen de. G B T'ler temiz. Dur bakayım bir üstünü arayayım. Oğlum niye kaçırdınız diğer adamı? Şunu da bir arayalım. Tepe lambalarında bir sıkıntı var ama çözemedim. Tamam gelin bunları bırakalım merkeze. Siz ikiniz asılırsınız. Bin. Gel bakayım seni de bindireyim. Hey man. Sen de bin. Hadi bakalım. Dediğim gibi bu tarz bir... Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Fuck me in the ass!
Allah Allah. Dediğim gibi bu tarz videolar pek fazla uzun olmuyor. Aa, şüpheli olunca şey olmuyor muymuş? Bilmiyor muymuşlar? Aa, onu bilmiyordum bak. Şüpheli var diye bilmediler. Neyse. Bitiriyorum kanka videoyu zaten. Tamam, dağılın, serbestsiniz. Alın başınıza gidin. Bugünkü mesai bitti. Bu tarz videolar böyle kısa oluyor mecburen. İhbarlar zaten görüyorsunuz. Bir gaz sallayalım diyoruz. Bir dakikada aksiyon bitiyor. Kalanını bir daha cesetleri topla, ambulans çağır. Yani kalanı işlemler oluyor. Aynısı ambulans için de çok bekleyen var. Bir bölüm çektik onda da. Ambulansı da gene dediğim gibi onda da update bekliyordum. Update geleceği yok. Gene eski ihbarlarla ambulansı çekeceğim galiba bu gidişle. Ambulansta da ne sıkıntı vardı? İşte ihbar kalp krizi mesela geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Yani ilk yardım bir şeyler yapabiliyorsun ama adam böyle havada dururken bakıyor. Animasyon yok yani. Dikilerek adamı iyileştiriyor. Yani o yüzden yeni bir şeyler gelsin diye bekledim de geleceği yok. O yüzden ambulansı da çekerim yani bu yakınlarda. Tamam mıdır? Tamamdır. O zaman bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.